Zenginler fakirlere Tanrı'dan başka bir şey bırakmadılar. 2012'nin Mart'ında Adana Seyhan'da biri 6 yaşında, diğeri 6 aylık olan iki çocuğu olan Emine hayatının en önemli kararını verdi. Tarım işçisi olarak çalışan Emine, doğumuna yakın günlerde işini bırakmak zorunda kalmıştı. Kocası da işsizdi. 8 aydır kirasını ödeyemiyordu. O gün cebindeki son 6 lirayı alıp yakındaki oduncuya gitti ve yakacak almak istedi. Oduncu o paraya odun verilemeyeceğini söyledi. Fakat daha sonra parasını almadan 10 kilo odunu çuvala doldurdu. Emine eve döndü. Ancak ıslak olan odunları yakamadı. Dışarıda bulunan kamyon lastiğini yakmayı denedi ancak başaramadı ve saç kurutma makinesiyle çocuklarını ısıtmaya çalıştı. Makineyi büyük çocuğunun eline verdikten sonra yan odaya geçti. Kendini asarak yaşamına son verdi. Islak odunlar, yanmayan lastik, saç kurutma makinesi, basının iştahını kabartan, kamuoyunun ilgisini çeken trajik metaforlardı. Bu acıklı son medyada epey yer buldu. Gelin görün ki yoksulluğun ardındaki nedenlerden, sosyal devlet gereksiniminden, toplumsal dayanışma ağlarının eksikliğinden pek de bahseden olmadı. Emine köyünde babasının yanına defnedildi. Bir mezar taşı hala yok. O günden bugüne ne ekonomimizde ne de toplumsal dayanışma ekosistemimizde her şey daha iyi oldu. Geçtiğimiz Kasım ayında İstanbul Fatih'te 48, 54, 56 ve 60 yaşlarında birlikte yaşayan 4 kardeş siyanür içerek yaşamlarına son verdiler. Yoksul, maaşları hacizli, köşeye sıkışmış 4 kardeşin cenazeleri kaldırılınca evin 2 aydır fatura ödemediği gerekçesiyle yetkililer gelip elektriği de kestiler. Aynı günlerde Antalya'da bir evde bir aile benzer bir sonla yok oldu. Baba Selim ve anne Sultan, 9 ve 5 yaşındaki çocuklarıyla birlikte yaşamdan vazgeçtiler. Baba geride bıraktığı mektubunda maddi sıkıntı çektiğini, 9 aydır çalışmadığını yazıyor ve şunları söylüyordu. Herkesten özür diliyorum ama artık yapacak bir şeyim yok. Hayatımıza son veriyoruz. Geçtiğimiz Aralık ayında Çorum'da aynı mahallede aynı gün 2 intihar vakası yaşandı. Bahçeli Evler Mahallesi'nde yaşayan 29 yaşındaki Gökhan ve 33 yaşındaki Oktay, maddi sorunları nedeniyle yaşamlarına son verdiler. Aynı günlerde Kocaeli Derince'de 54 yaşındaki emekli vatandaş arkasında borçlarının yazılı olduğu bir mektup bırakarak hayatını sonlandırdı. Şubat ayında uzun süredir işsiz olduğunu dile getiren Adem, Hatay Valiliği önünde kendini ateşe verdi. Kaldırıldığı hastanede kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Bu satırları yazdığım saatlerde asosyal medyaya bir haber daha düştü. Konya Selçuklu'da kamyon şoförlüğü yapan 37 yaşındaki evli ve iki çocuk babası genç adam, maddi sıkıntılara daha fazla dayanamayarak kendini kamyonuna asarak intihar etti.
2017, 2018, 2019 yıllarında atanamayan öğretmen intihar vakalarının sayısı 100'ü aştı. Eski Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, atanamayan öğretmenlerin intiharlarının bir tür gösterişçi intihar eylemi sendromu kapsamında değerlendirilebileceğini söylemiş olsa da, işsiz öğretmenlerin yaşadığı travmayı toplum olarak çok ciddiye almalıyız. İşsizlik verileri Cumhuriyet tarihinin en acımasız günlerinde olduğumuza işaret ediyor. 4 milyon 650 bin işsiziyle cennet vatan, cinnet vatana dönüşüyor. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre 2002-2018 dönemini kapsayan 17 yıllık dönemde 50.378 kişi yaşamına son vermiş. Memlekette yaşanan ve medyaya yansıyan her intihar vakasında zaten kuyruğu da peşi sıra geliyor. Zaten daha önce de denemiş, zaten psikolojik sorunları varmış, zaten karısı onu terk etmiş, zaten şöyleymiş, zaten böyleymiş. Zatenleri bir tarafa bırakıp bu yaşamdan ayrılmaya karar vermek bir çare midir, çaresizlik midir, önlenemez midir anlamak gerek. Emile Durkheim, sosyolojik açıdan intihar türlerini 4 grupta toplar. Egoist, bencil intihar, yani bireyin toplumsal çevresiyle bütünleşememesi sonucu oluşan intihar. Altruist, elcil intihar, egoist intiharın tam tersi, kişinin toplumla bağının çok güçlü olmasından kaynaklanan intihar. Misal Japonların harakiri geleneği. Fatalist, kaderci intihar, yani bireyin üzerinde baskı yapan kuralların katılığından kaynaklanan intihar. Ve fikrimce bu dertli çağda en çok anlamamız gereken tür olan anomik, kuralsızlık intiharı. Anomik intihar, toplumdaki normların çözülmesinden kaynaklanan bir intihar türü. Özellikle ekonomik kriz dönemlerinde toplumu bir arada tutan kurallar çözülür. İnsanların davranışlarında kullanabilecekleri ölçütler bulmaları güçleşir. İyi ve kötünün ne olduğu konusundaki standartlar belirsizleşir ve geleneksel davranış kalıpları yol gösterici olmaktan çıkar. Başarı ve başarısızlık arasındaki hat bulanıklaşır. Öyle sanıyorum ki sadece başarı ve başarısızlık arasındaki hat değil, iyilik ve kötülük, incelik ve nobranlık, etik ve ahlaksızlık arasındaki hat da bulanıklaşmaya başladı. Komşusu açken tok yatabilen bir toplum olduk. Zorda olana yardım etmeye meyilli bir avuç naif insanı da sosyal medyadaki yardım çetelerine kurban verdik. Jean-Paul Sartre'a göre intihar bu dünyada var olmanın bir başka biçimidir. Bunun tersine Albert Camus ise kimi kez yaşamak için intihar etmekten daha çok cesaret gerekiyor der. Sartre için reddediş, Camus için kaçış olan intihar, bizim memleketimizde bu kararı verenler için her ikisidir de. Bizi yoksul kılan yağmacılara karşı bir reddediş, yoksulluğun çaresizliğinden kaçış. Macar şiirinin büyük ustası Attila József, intihara karşı oluşunu şöyle açıklar. Bizi yoksul ve tutsak kılanlara bir zerresini bağışlamam yaşama hakkımın. Ne yazık ki 1937 yılında kendini bir trenin altına atarak intihar eder.
Tüm bu trajik hikayeleri işittiğimde, gördüğümde, okuduğumda zihnimde aynı sorular sıralanıyor. Toplumsal dayanışmayla kaçını engelleyebilirdik? Sosyoekonomik düzendeki değişikliği beklemeden bireyler olarak atabileceğimiz adımlar neler? Arkadaşlarımızın ellerinden tutarak, komşularımızın farkına vararak güçlü dayanışma ağları öremez miyiz? Sabahattin Ali bundan tam 85 sene önce eşi Aliye'ye yazdığı mektupta şöyle der. Herkeslerden sevgili Aliye, insanların hepsi bir değildir. Ben kendim iyi insan olmak isterim fakat kötü olanlara da hayretle bakmam, hatta kızmam bile. Ancak kötülükleri bana taalluk ederse kendimi müdafaa ederim. Şunu esas olarak kabul etmeliyiz ki insanların hemen ekserisi yalnız kendilerini düşünür. Dünyadaki bütün felaketlerin, uygunsuzlukların, bayağılıkların sebebi işte bu her şeyden evvel kendini düşünmek illetidir. İlk bakışta insana bir kurnazlık ve akıllılık gibi görünen bu hal hakikatte aptallıktır. İnsan başkalarına yardım ettiği, başkalarını sevdiği kadar yükselir. Dünyada hayatın bir tek manası varsa o da sevmektir. Hatta mukabele edilmesini bile beklemeden sevmek. Başka bir insanı bahtiyar edebilmek, kendini bahtiyar edebilmekten daha güç fakat daha insancadır. Bugün böyle düşünenlere saf, hatta enayi derler. Fakat ne derlerse desinler, biz kalbimizin ve kafamızın doğru bulduğu şeyleri etrafın ne dediğine bakmadan yapmalıyız. Hayatta en büyük vazife, en büyük saadet olarak şunu almak lazımdır. Bize yakın ve uzak bütün insanlara yardım etmek, bütün insanların iyiliğine çalışmak. Zor zamanlardan geçiyoruz. Daha da zor zamanlardan geçeceğiz belki de. Bizi sevmek kurtaracak. Mukabele edilmesini bile beklemeden seveceğiz. Bizi dayanışma yaşatacak. Başka bir insanı bahtiyar edeceğiz. Derken karanfil elden ele.